Genelde sanat dünyasını gerçek dünyadan ayrı olarak düşünüyoruz.
We often think of the art world as separate from the real world.
Oysa bu çok az rastlanan bir durumdur.
This is rarely the case.
Bu videonun adı Sanat ve Toplum.
This video is called Art and Society, a theme we will explore using three works.
Bu temayı üç eseri inceleyerek ele alacağız. Yıl bin dokuz yüz otuz dört, Büyük Buhran'ın en yoğun zamanları.
It's nineteen thirty-four, the height of the Great Depression.
Dorothy Lange, Berkeley, Kaliforniya'da başarılı bir portre stüdyosu işletiyordu.
Dorothea Lange was running a successful portrait studio in Berkeley, California. The photographs she took of the social elite made her a good living.
Elit kesimin fotoğraflarını çekerek iyi bir yaşam sürüyordu. Ama pencereden dışarı baktığında insanların zorluk çektiğini de görmezden gelemiyordu.
But when she looked out her window, she couldn't ignore how people were struggling.
We can't escape what's happening around us.
Çevremizde olan olaylardan kaçamayız. Toplum teması, bir şeyin nereden geldiği ve bakış açısının ne olduğu hakkında daha eleştirel düşünmek için size bir fırsat tanır.
The theme of society allows you the opportunity to think more critically about, well, where is something coming from and what's that point of view.
Lange stüdyosunu terk etti ve kamerasını alıp yollara düştü.
Lange left the studio and took her camera on the road.
Bir New Deal programı tarafından işe alınan Lange, Kaliforniya eyaletinde uçtan uca gezmeye başladı.
Hired by a New Deal program, Lange traveled up and down California. She was documenting the lives of the state's newest residents, migrant workers.
Eyaletin yeni sakinlerinin, yani göçmen işçilerin hayatlarını fotoğraflıyordu. Lange uzun süren bir işin ardından San Francisco'ya geri gidiyordu.
Lange was driving back to San Francisco after a long assignment.
Bir bezelye toplama kampı gördü ama yoluna devam etti.
She saw a beet pickers camp, but kept driving.
otuz kilometre sonra bir şey onu oraya dönmeye itti.
twenty miles down the road, something made her turn back. I saw and approached the hungry and desperate mother, as if drawn by a magnet.
Aç ve çaresiz anneyi gördüm ve ona mıknatısla çekilmiş gibi yaklaştım.
The family had arrived at the camp, only to learn that the crop had been destroyed by rain.
Aile kampa gelmiş ama mahsulün yağmur tarafından tahrip edildiğini öğrenmekle kalmıştı.
They were stranded along with twenty-five hundred other migrants, no work, no food.
Beraberindeki diğer iki bin beş yüz göçmen gibi işsiz ve yemeksiz bir halde çaresizdiler. Lange sadece altı fotoğraf çekti.
Lange took only six photos.
Fotoğrafların negatiflerini Washington'a gönderdi ve birkaç gün içinde yardım malzemeleri bölgeye yetiştirildi.
She sent her negatives off to Washington, and within days, supplies were rushed to the area. The story, along with one of her photos, was printed in the San Francisco News.
Hikaye Lang'in fotoğraflarından biriyle birlikte San Francisco News gazetesinde basıldı.
The picture caught the public eye.
Fotoğraf halkın dikkatini çekti. Lang'in son resmi, hükümetin yardım hikayesini anlatmaktan daha fazlasını yaptı.
Lange's final image did more than tell the story about the aid. It connected with people.
İnsanlarla bağ kurdu. Tekrar tekrar basıldı.
It was republished.
Modern Sanat Müzesi'nde sergilendi.
It was displayed at the Museum of Modern Art.
Burada yıllar, yıllar sonra o zamanlar yaşananları elle tutulabilir ve ilişki kurulabilir bir şekilde gerçekten anlıyoruz ya da hayal edebiliyoruz diyelim.
Here we are decades and decades later, but we really understand or can imagine what that experience must have been like in a way that's really tangible, something that we can really relate to.
Yıl bin dokuz yüz altmış yedi ve Vietnam'daki savaşa Amerika'nın katılımı giderek artıyor.
It's nineteen sixty-seven, and America's involvement in Vietnam is escalating.
Oturma odası savaşı şeklinde de tanımlanan Vietnam'dan hiç kaçış yoktu.
Declared the living room war, there was no escaping Vietnam.
Eh, neredeyse hiç diyelim.
Almost no escape.
This broadcast has been brought to you by Drive a car, but the nineteen
Actually adds body.
Lemon Refresh Mister Clean gets the dirt.
Martha Rosler çok şaşırmış durumdaydı.
Martha Rosler was dumbfounded. How could Americans be interested with the war one moment and interested in a couch the next?
Nasıl oluyordu Amerikalılar bir an savaşla ilgilenip hemen sonra kanepeyle ilgilenebiliyorlardı? Bu yüzden o da bunları birleştirdi.
So she combined them. To her, they were inseparable. She used magazines that came into the American household every day and called the series House Beautiful, Bringing the War Home.
Rosler'a göre bunları ayırmak mümkün değildi. Bunun için Amerikan evlerine her gün giren dergileri kullandı ve buna Savaşı Eve Taşımak Güzelim Ev serisi adını verdi.
We need to constantly question becoming passive consumers of images, to always look to the margins.
Görüntülerin pasif tüketicileri haline gelmemizi sürekli sorgulamamız ve her zaman kenarlarına da bakmamız gerekiyor.
What is it telling us not only by what's in the frame, but also what is the frame and what's behind the frame?
Sadece çerçevenin içinde olan değil, aynı zamanda çerçevenin kendisi ve çerçevenin arkasında olanın bize ne söylediği de önemli. bin dokuz yüz doksan birde New York farklı bir çatışma ile karşı karşıyaydı.
In nineteen ninety-one, New York was facing a different conflict.
The AIDS crisis was part of this political landscape that was very much in conflict.
AIDS krizi, çatışma içinde olan e, siyasi ortamın bir parçasıydı.
Bizim vergi paralarımızı alıp eşcinselliği teşvik etmek için nereye gönderiyor?
Siyaset AIDS'i tedavi edemez. Bu Amerikalıları öldürmek dışında bir şey yapmıyor.
Felix Gonzalez Torres duvara iki saat asar.
So Felix Gonzalez Torres hangs two clocks on the wall. There is never such a thing as an apolitical or inert artwork.
Apolitik veya etkisiz sanat diye bir şey asla yoktur.
People were fearful and angry,
İnsanlar endişeli e, ve kızgındılar.
Gonzalez Torres o dönemki belirsizliğe bir tepki olarak basit görüntülerden yararlandı.
Gonzalez Torres used simple images as a response to the era's uncertainty. He used light bulbs, he used candy,
Ampuller kullandı, şekerler kullandı, saatler kullandı.
he used clocks.
Birbirine dokunan, aynı zamana ayarlanmış fakat yavaş yavaş senkron dışına çıkan iki saat.
Two clocks touching, set to the same time, that gradually go out of sync.
and it could be circumstance, or it could be sickness or disease that suddenly brings you out of sync with something or someone.
Bunun sebebi şartlar olabilir veya bir şeyle ya da birbiriyle uyumunu aniden bozan bir hastalık ya da rahatsızlık olabilir.
It doesn't kind of hit you over the head right away.
Kafanıza hemen dank etmiyor. Bir süre durup düşünmenize izin veriyor.
It allows you to kind of linger there for a minute.
Bu eserin gücü buradaki ince zekada.
Subtlety is its power.
Dorothy Lange'den Göçmen Anne, Martha Rosler'dan Savaşı Eve Taşımak Güzelim Ev ve Felix Gonzalez Torres'ten isimsiz Mükemmel Aşıklar.
Dorothea Lange's Migrant Mother, Martha Rosler's House Beautiful Bringing the War Home, and Felix Gonzalez Torres' Untitled Perfect Lovers.